Evet, şimdi konumuz uzunluk ölçme. Bakalım uzunluk ölçme nasıl bir şeymiş. Öncelikle benim buradaki birimleri çok güzel bir şekilde öğrenmem lazım ki ileri konularda da işime yarayacak. Bu KM diye yazılan şey kilometre demek. Kilometre. HM ile yazılan hektometre, dam diye yazılan dekametre, M ile yazılan metre, DM ile yazılan desimetre, CM ile yazılan santimetre, MM ile yazılan da milimetre. Şimdi bunları siz güzelce özet olarak yazarsınız. Bunu ezbere bilmeniz çok önemli. O yüzden burayı birazcık yazarak çalışabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Şimdi bu merdivenleri yokuş gibi düşünelim. Buradan kar topunu yolluyorum. Kar topu aşağıya inerken ne olur? Büyür değil mi? Büyüyeceğim için o zaman kilometreden aşağıya doğru inerken ben de ne olacağım? Büyümek zorundayım. Yani sayılarımı aşağı inerken büyütmek zorundayım. Peki kaçar kaçar büyüteceğim? Ne kadar çarpacağım? Neyle çarpacağım? Bunlar benim için önemli. Baktım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, metre ve milimetre benim ne ölçü birimim? Uzunluk ölçü birimim. Uzunluk ölçü birimlerinde her zaman ne yaparım ben? Onar onar büyür, onar onar küçülürüm. Çünkü bunun kuralı şuradan gelir. Uzunluk ölçü birimi, yani uzunluklarım benim bir boyutludur. Bir boyutlu olduğu için onar onar büyüyüp onar onar küçülüyorum. O zaman kilometreden hektometreye giderken kaçla çarpacağım? 10'la çarpacağım. Yani yanıma ne almış olacağım? Bir tane sıfır almış olacağım. Peki hektometreden dekametreye giderken ne yapacağım? Yine 10'la çarpacağım. Dekametreden metreye giderken ne yapacağım? Yine 10'la çarpacağım. Yani her aşağı indiğimde, her bir adım attığımda, kar topumu her yuvarladığımda ne olacak? Onar, onar, onar büyümüş olacağım. Yani kısaca yanıma her zaman 1 0 1 0 ala ala gideceğim. Peki yukarı çıkarken ne yapıyoruz? Böyle merdivenleri çıkarken spor yapmıyor muyuz biz? Spor yapıyoruz. O zaman yağlarımızdan arınmıyor muyuz? Arınıyoruz. Yani ne olmuş oluyor? Zayıflamış oluyoruz. Yukarı çıkarken de büyümek yerine bu sefer ne olacak? Küçülecek. Onar onar küçüleceğim. Yani böyle böyle çıkacağım. Her yukarı çıktığımda 1 0 sileceğim. Her yukarı çıktığımda 1 0 sileceğim. Her yukarı çıktığımda ne yapıyormuşum? 1 0 siliyormuşum. Anlaştık mı? O zaman şöyle bir genelleme yapıyorum. Aşağı inerken kar topunu yuvarladığımı düşünüyorum. Büyüyorum, büyü. Yukarı çıkarken zayıfladığım için ne oluyorum? Küçül.
Bakalım bunun soruları nasıl oluyormuş. Ay ne kadar karışık oldu. Neyse siz anlamışsınızdır. Zeki çocuklarsınızdır. Ki 2 kilometre diyor. 2 kilometreyi kime çevir diyor? Metreye çevir diyor. Şimdi kilometreden metreye kaç adım iniyorum? Benim için önemli olan kısım orası. Kilometreden metreye bakıyorum. 1, 2, 3. 3 adım aşağıya iniyorum. 3 adım aşağıya inersem o zaman yanıma kaç sıfır alacağım ben? 3 sıfır alacağım. 3 sıfır alacağım için 2'yi 1000'le de çarpabilirim ya da 2'nin yanına direkt pratik olsun diye 3 tane sıfırımı yolladım ve bitti. Diyor ki bana 50 dekametreyi desimetreye çevir diyor. Hemen çevirelim. Öncelikle dekametreden desimetreye kaç adımda gidiyorum onu bulmam lazım. 1, 2. 2 adımda gittiğim için yanıma kaç tane sıfır alacağım? 2 tane sıfır alacağım. O zaman 50'nin yanına hop yolladım 2 tane sıfırımı. Bitti. Hemen bakıyorum 12 santimetreyi milimetreye çevir diyor. Santimetreden milimetreye kaç adım atmış oldum? Bir adım atmış oldum. O zaman yanıma kaç sıfır alıyorum? Bir sıfır alıyorum ve bitti. 3 metreyi santimetreye çevir diyor. Metreden santimetreye iniyorum. 1, 2. 2 adım aşağıya indiğim için büyüyorum. O zaman 2 adım yanıma 0 aldım. 5 hektometreyi dekametreye çevir diyor. Hektometreden dekametreye giderken bir adım da iniyorum. O zaman yanıma bir tane 0 alıyorum. 21 desimetreyi santimetreye çevir diyor. Desimetreyi santimetreye çevirirken bir adım aşağıya ineceğim için o zaman yanıma bir tane sıfırımı almış oldum. Bu kısım anlaşıldı mı? Aşağıya inerken her zaman yanıma ne alıyorum? Sıfır alıyorum. Tabii bunun farklı örnekleri var. Bir sonraki videoda da zaten o farklı örnekleri çözeceğim. Şimdi baktık. 200 milimetreyi santimetreye çevir diyor. Milimetreden santimetreye ne oldum? Yukarı çıktım. Çıkarsam ne yapıyordum? Zayıflıyordum. Kaç adım çıktım? Bir adım. O zaman bir tane sıfırımdan ne yapıyorum? Kurtuluyorum. Elimde kaç kaldı? 20 kaldı. Anlaştık mı? 150 hektometre kilometreye çevir diyor. Geldim. Hektometreden kilometreye kaç adımda çıkıyorum? Bir adımda çıkıyorum. O zaman bir tane sıfırımdan kurtulmam lazım. Geldim, adam bana hazır bir tane sıfır vermiş. Hop sildim. Elimde ne kaldı? 15 kilometre oldu. 10 metreyi dekametreye çevir diyor. Metreye gittim. Dekametreye kaç adımda çıkıyorum? Bir adımda. O zaman bir tane sıfırdan ne oluyor? Kurtuluyor. O zaman elimde ne kaldı? 1. Oo, bol sıfırlı bir soru var elimizde. 50.000 desimetreyi kilometreye çevir diyor. Desimetreden kilometreye çıkacağım. Oo, bayağı yürüyeceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 adım yukarı çıktığım için 4 tane de sıfırdan ne olacağım? Kurtulacağım. O zaman 4 sıfırımdan kurtuluyorum.
1, 2, 3, 4. Elimde sadece kim kaldı? 5 kaldı. Ve son soruma bakıyorum. 30 santimetreyi desimetreye çevir diyor. Santimetreden desimetreye kaç adımda çıktım? Bir adımda. O zaman yukarı çıkarken küçülüyordum. Bir tane sıfırımı hemen sildim ve elimde 3 kaldı. Yani bu konu aslında çok basit. Güzelce tekrar edin ve lütfen birimlerin sırasını karıştırmayın. O zaman her şeyi çok rahatlıkla çözeceksiniz.